Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top oynayacağım ve beni izleyeceksiniz siz. Şimdi ben hemen başlayayım. Evet arkadaşlar, elastik şöyle bir topum var. Oynuyorum. Arkadaşlar şu anda evimizin salonundayız. Ee, şu anda yani şöyle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kapıya vurayım mı arkadaşlar? Kapıya vursam telefon devrilir. O yüzden vurmuyorum kapıya. Tabii ki de oyun. Evet arkadaşlar. Ee, <clears throat> bu videoya beş bin like gelirse sizler için bu topu ta o banyonun kapısına kadar vuracağım. Hadi bakalım. Evet, hissediyorum. Hissediyorum attığınızı arkadaşlar. Evet, o zaman atıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum ve topu alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. İki kere durakladım, pardon. Çünkü tam e, şey yapamadım. Oyun için iki kere durakladım. E, iki kere bastım. O yüzden arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Diyorum ve durdurmuyorum. Hadi başlıyorum. Arkadaşlar top elastik. Bu arada. O yüzden kafamda rahatça sektirebiliyorum. Ve rahatça arkadaşlar. Arkadaşlar böyle rahatça. Evet arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar. Ama bu videonun devamı için on bin like gelsin. Hadi bakayım. Bay bay.